Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsü yüzünden, bütün dünyayı sarsan virüs yüzünden kendi bilgi eğitim kurumlarında eğitime ara vermemek için bizler sizlere bu dersleri kendi bizi görerek anlatmayı ve bizden yararlanmanızı istedik. Şimdiki konum fotoelektrik olay. Fotoelektrik olaya başlamadan önce kara cisim ışımasını iyi bilmemiz gerekir. Kara cisim ışıması nedir? Belki karanlık maddeyle de biz bunu eşleştirebiliriz. Şimdi arkadaşlar, klasik fizikçiler ve modern fizikçiler de ikiye ayrılıyor. Klasik fizikçiler sadece yüksek hızlı maddeleri inceliyorlardı. Modern fizikçiler ise ve büyük kütleli. Modern fizikçiler ise atom altı parçacıkları ve yüksek hızları inceliyorlar. Bu ne demek? Klasik fizikçiler şunu söylüyorlardı. Bir maddeye diyor, ısı verdiğimde diyor, atıyorum A maddesi. Bu maddeye ısı verdiğimde bu madde enerji açığa çıkarmayacak mı? Enerji açığa çıkaracak. Ve diyordu ki A maddesinin dışarı verdiği enerji hep kırmızı renk. B maddesine geçiyordu. B maddesi için dışarıya verdiği enerji hep atıyorum yeşil renk diyordu. Ama modernciler bunun böyle olmadığını anlattılar. Ve bir çağı, kuantum çağını açtılar. İçi boş bir madde, foton yolladım. Foton yolladığımda bir kısım yansıma yapıp yutuldu. Sen bu ışığı yuttuğun zaman bunun içine enerji hapsetmiş olmadın mı? Evet. Bu enerjiyi hapsettin. Daha sonra sen bu maddeye ısı vermeye başladın. Gözlemlediler ki ilk önce kızılötesi ışık, yani kırmızı ışık açığa çıktı. Sonra turuncu, sonra yeşil, sonra mavi, sonra mor ışık, yani mor ötesi açığa çıktı. He. O zaman şunu söylediler modernciler. Modernciler parantez içinde Planck. Enerji bir madde için kesikli, parantez içinde aynı değil, sürekli, yani değişkendir. Yani bir maddeye sen ısı verdiğinde o maddeye dışarıya enerji çıkıyor. Bu enerji kırmızıdan başlayarak o enerji spektrum, enerji tayfında mor ötesi ışına kadar gidiyor. O zaman şuna bakalım. Enerji ne? N çarpı H'e. N yörünge sayısı, baş kuantum sayısı. Enerji HC bölü lambda olarak yazılıyor. Buradan baktığımda her zaman söylediğim klasik enerji ile frekans doğru, enerji ile dalga boyu ters orantılı olarak söyledik. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir maddeye verilen ısı arttıkça o maddenin sıcaklığı artmayacak mı? O madde dışarıya enerji verecek. O zaman dışarıya verdiği enerji artacak. Enerji arttığı için dalga boyu da o kadar ne yapacak? Azalacak. Şimdi bunun grafiğine bakalım.
Arkadaşlar sıcaklıkla dalga boyu nasıl orantılı? Ters orantılı. Yani şu grafikte dalga boyunun minimum olduğu yerde dışarıya verdiği ışık şiddeti, ışıma şiddeti hangi değerde? Maksimum değerinde. Oradan lambda minimum çarpı sıcaklık eşittir Wien sabiti. Burada sıcaklık santigrat değil, Kelvin değerlerini alır. Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi buna geldim. Işıma şiddeti dalga boyu. KLM maddelerin sıcaklıklarını ve enerjilerini karşılaştırınız diyor. Şimdi bakalım. Tepe noktasında K var. Tepe noktasında L var. Tepe noktasında M var. Şu grafiğe baktığımda şurası M'nin yeri. Şurası L'nin yeri. Şurası K'nın yeri. Buradan buraya dalga boyu artıyor mu? O yüzden en büyük dalga boyu M'nindir. Sonra L'nindir. Sonra nedir? K'nındır. Dalga boyuyla enerji ters orantılı olduğu için K, L, M enerjileri yazabilirim. Bir maddenin dışarıya verdiği enerjinin maksimum olması için o maddeye verilen sıcaklığın maksimum olması gerekmiyor mu? O zaman bunun sıcaklığı en büyük K, sonra L, sonra M olarak yazılabilir. Bu grafikten başka ne okuyabilirim? Dışarıya verdiği ışıma şiddeti, ışık şiddeti. Bak tepe noktasına en büyük IK, sonra IL, sonra ne? IM. O zaman ne yazıyorum ben ışıma şiddeti için? K, L, M olarak yazabilirim.